Umut Kervanı platformu üyesi olan derneğimiz Adana Umut Der Gıda Bankası Allah'ın izniyle bu ay 220 aileye gıda yardımı ve ayrıca 30 aileye de giyim yardımı yaptı. Adana hayırseverlerin katkılarıyla elhamdülillah şu anda 220 aileye yardım ediyoruz. Yardımlarımızı birebir gönüllerimizin, üyelerimizin tespitleriyle birebir yapılmış bir tespittir. Tespitlerimiz hepsi düzenlidir. Biz ayın 1 ile 5 arasında ihtiyaç sahiplerine telefon ediyoruz ve buraya çağırıyoruz. Geldiklerinde neye ihtiyaçlarının olduğunu bize tekrar söylüyorlar ve bunun üzerine biz tespitlerini yapıyoruz. Erzaklarını kendine teslim ediyoruz, gidiyorlar. Sosyal adaletin sağlanmadığı, israfın haddi hesabını aştığı bir zamanda biz buradan Adanalı hayırseverlere sesleniyoruz. Gelin bu mağdur, muhtaç olan ailelerin bekleyen gözlerine bir umut da siz olun. Adana Umut Der yardımlarınıza aracılık etmeyi bekliyor. İnşallah sizin bu yardımlarınızla az bir nebze de olsa bu insanların ihtiyacı giderilmiş olur ve onlar da mutlu olurlar.